Arkadaşlar bugün Smoolsies iki oynayacağız. Evet duydunuz, Smoolsies iki oynayacağız. Yanımda kim var? <laughs> Hala ben de mesela Allah yarabbim. Aa, hala ben ben durmuyor lan. Ben desene. İşte bu kadar böyle var. Bak para kazandığımız yeri söyleyeyim. Para kazandığımız yerler bazen şu resim yapma, şu atlama yeri, ama benim en zor yaptığım. Bak arkadaşlar çok iyi izleyin. Çok zor bu. Hayatınızda bu zor. Çok zor. Sakın bunu denemeyin he. Gerçek. Ha. Allah'ım arkaya atıldım. Bu ne? Hop. Lan tek. Koş koş. Kanka bir şey bile altından geçemiyor bak. Bu oyun çok sinir bozucu arkadaşlar. Bir yapamadığımda bu çok zordu. Nasıl atlayacağım? Al böyle oluyor. Hepsi böyle olup gidiyordu. Evet. Bu da görevlerimizi yap. Arkadaşlar reklam çıktı. Kapattım videoyu, tamam mı? Böyle resim çiziyoruz. Bak para aldığımız yerleri parayla dolduruyoruz. Bu çok eğlenceli. Bak çok eğlenceli dediğimde bazen zor olabilir size göre. Sakın bunu denemeyin. Oha çok basit geçiyor. Allah. Bazen böyle yere gidiyorsunuz. Minnacık minnacık yerlerde olabilir. Bunlara dikkat edin. Oh, bak gördüğünüz gibi korktuğum an böyle olabiliyor. Yanlışlıkla bir şey çıktı ve double para çıktı. Al bir sürü yerde para var bildiğin. O, o oraya geliyor, şöyle para alıyor. Bazen reklam çıkabilir, keseceğim o reklamları. Bak yine yine çıktı. Ama roket çıktı. Roket uçuyoruz. Ve son. Durun arkadaşlar. Evet. Geri geldik arkadaşlar. Bak paramız doldu. Burada yıldızımız var ya. Şurada gözüküyor. Buradan tıklıyoruz. Ve buna tıklıyoruz. Buna tıkladığımız anda bak Burada kuşumuz geliyor. Kuşumuz şaşırmış. Ve çok değişik bir şey olmuş. Ama durun bir saniye. Kuş ittirmeye başlıyor. Tamam. Herhalde tamam. Evet. Diyor. Hayır olmuyor diyor. Arkadaşlar biz durduk. Geldik arkadaşlar. Resim diyelim. Burada duruyorum ben. Ah, hapşırdı durun bir daha. Arkadaşlar geri geldim. Ailem sessiz olmadığı için kapıyı kapattım. Sinir etti resmen. Sessiz olsanıza dedim, sinirlendim. He? <laughs> Oy ne yapan lan, bu ne? Bu ne, ne yapan, ne yapan? <laughs> Tavşana bak, senin gibi döker burayı. Tamam arkadaşlar, bu kadardı.